Arkadaşlar yeni bir oyunla yine karşınızdayız. Şimdiki oyunumuz için e, pet bardak ve ping pong topu ve e, bunları kullanacağımız bir masa lazım bize. E, önümüzde e, dört tane boş pet bardak, aynı şekilde karşı rakipte beşer tane de ping pong topumuz olacak. Ve ping pong toplarını tek tek bardaklara e, geçirip orta e, ortadaki bardağa ilk ulaşan oyunu kazanmış olacak. Hazırsak başlıyoruz. üç.
iki, bir, başla bakalım. Engin Hocam iyi gidiyor. Emre Hocam geride kaldı. Engin Hocam yakaladı gibi. Emre Hoca da geldi. Şu an eşitlik var oyunda. Evet, Engin Hocam uçtu gidiyor. Son topa geldi Engin Hocam. Emre Hoca yakalamaya çalışıyor. Büyük bir çekişme var. Engin Hoca zaten kazanıyor. Emre Hoca yetişmeye çalışıyor hala. Engin Hoca attı, ikisi tutturamadı. Beraberlik mi geliyor, galibiyet mi derken Engin Hoca kazandı. Büyük bir alkış Engin Hoca'ya. Tebrik ederim.
Oyunumuz bu şekilde.